Aleyküm.
Aleykümselam.
Bugün de Esenboğa, Ankara Esenboğa köyünden Bilal Ünal abimizin yanına geldik ziyarete. Selamun Aleyküm Bilal abi.
Aleykümselam kardeşim.
Bugün seni tanıyacağız. Öncelikle ne zamandır bu işe hizmet ediyorsun onu, ondan sonra hangi kuşlara hizmet ediyorsun onu bir senden dinleyelim. Öncelikle kendini tanıtabilirsin.
Ben Bilal. Esenboğa'da bu işi yapalı yani diyebilirim 45 sene oldu. Öncelikle bir kardeşimize <laughs> selamünaleyküm diyelim. Ismayil 78 Urfalı kardeşimize. Kanala da hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sen de kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Bilal abi.
Vallahi biz bu işi severek yapıyoruz. Bebeliğimizle başladık.
Evet.
Yani bebeliğimizle başladık. Bir de bizimki başlama değil yani hastalık.
Evet, biliyorum.
İlk başladığımızda ben rüya görüyormuşum. Rüya görürken kendi rüyamda konuşuyormuşum. 10 tane sen al, 10 tane ben alayım.
Evet.
Rahmetli babam da beni konuşturuyormuş rüyamda. Kimi de benden oğlum dediğini duydum. Aman baba adamın rüyasını bozuyorsun dedim. Şimdi la oğlum sabahtan akşama kadar uçuruyorsun. Akşamdan sabaha kadar uçurmanın mantığı yok bunun falan dedi. Yani o hastalık bir geldiyse yaş 56 yani 40 sene küsür senedir besliyoruz bu işi.
Allah uzun ömür versin.
Biz bu kuşları çok besledik ama bu kuşun iyi olduğunu, kafa kaldırdığını Ankara İncek'ten rahmetli Fazlı abim var Çangırlı.
Evet.
Oradan gelen kuşlarda gördük biz kuşu. Yani kuşların kafa kaldırmasını, yürümesini oradan gördük. Ondan sonra 45 senedir de biz bu kuşları besliyoruz.
Bilal abi kupalarda da faaliyettesin.
Bu faaliyet kısmet oluyor, kaldırıyoruz.
Kupalara kuş da kaldırıyorsun. Aynen.
Yani atmaca müsaade ederse, hastalık olmazsa
Bu sene hastalık çok.
kesinlikle bak kuşlarımız yine kırgın.
Hastalık için neler söyleyeceksin Bilal abi? Genel olarak da duyuyoruz. Kendim de yaşadım.
Vallahi
Nasıl bir hastalık? Onu bir tarif edebilir misin Bilal abi?
ya uçan kuşlar havadan da etkileniyor. Bir de kümes sağlam olması lazım. İlk başta kümes.
Evet.
Yani kümes bizim bunlardan evet besliyoruz ama uçurma kümes diye. Kümes bizim eski bildiğimiz kerpiç kümes olacak. Yerden biraz yüksek olacak. Yani hayvan orada terini gelip içeri soğutacak. Bu saç kümeslerde buralarda kuş beslenmez kardeşim. Yani kendimizi kandırmayalım. İlk başta şöyle bir kuşu eline aldığın an diyeceğim ki bu kuş uçar. Biz o neticeye varamadığımız sürece ama uçuyor mu? Uçuyor. Performans olarak yüzde kaçına uçuyor? Belki 60'ına uçuyor.
Evet.
Belki 40'ına uçuyor. Yani bilemiyorsun da böyle bir düşük performansına uçuyor. O kümesten aldığın an şöyle kuru kümesten çıkarttığın an hayvan cını çıkartır ya. %90'a %95'e çıkan kuşlar olmadı mı? Zamanında denk geliyor, yazına denk geliyor, mevsimine denk geliyor. Yani bu kuşlardan uçuruyoruz. Her zaman var ama kümes ayrıcalık.
Evet. Kümes yani.
İlaç ayrıcalık. İlacını iyi bilmek lazım. Yapmış olduğu adamların yapmış olduğu ilaç bugün çok iyi.
Ertesi o ilacın derecesi düşüyor. Bir daha aldığın ilaç derece yapmıyor. Benim bir doğal ilacım var, ben ondan veriyorum.
Ne kullandığını da söyleyebilir misin Bilal abi?
<laughs> Vallahi bildiğimiz çamaşır suyu, zeytinyağı, limon tuzu. Karıştır, suylarına koy, ağız burun yağ oluyor zaten yağdan. Ondan sonra hayvanlar 2 gün sonra kendine geliyor.
Evet, gördüm ben de.
Geçen bir kırgınlık vardı. 26 tane kuşun 20'si hastaydı. Allah'a şükür şimdi yemler yediler, düşünüyormuş gibi ama sağlığına kavuştular Allah'a şükür. Kanat sesleri geldi hayvanlar.
Buraya çektikten sonra damızlık kümesinde orada ona da bakarız.
Damız kümeslerimiz orada tabii. Hı hı. Eyvallah, eyvallah.
Bilal abi kuşta aradığın, istediğin birkaç özellik, yani şöyle söyleyeyim, soruyu şöyle söyleyeyim. Yani iyi bir oyun kuşu, yani iyi bir performans oyun taklacı kuşu senin için nasıl olmalı? Onu söyleyeyim ben sana.
<laughs> Ya bu herkesin isteği. Yani burada kuş uçuyorsa, vatandaş da izliyorsa bir kere laf söz kalmaz. Her şey kuşa bak. Yani kuşun var ya havada gezişi insanı durdurur. Gelecek, sesini yapacak, taklasını vuracak, tak arasını ayarlayacak, konmasını bilecek. Yani öyle fazla uzun gidiyormuş, sesi kırığımış, yere konarken takla vurmuyormuş. Onlar boş işler. Akıllı kuş zaten belli olur. Az yapar, fazla yapmaz belki ama şimdi kupalar biraz işleri değiştirdi.
Evet.
Çalışma kuşuna döndü millet. Hani çalışma kuşu var mı? Ondan da var ama öbür seyir kuşunu tutmaz.
Evet.
Seyir kuşu çok farklı. Atıyorum 5 dakikada gelir, 7 dakikada gelir.
İyi kuş farklı diyelim. Seyir kuşu diyelim. Ha, yani.
Yani mesafeli kuş da şöyle söyleyeyim. Dakika aralığını ayarlayan kuş 2-2,5 saat uçan kuş atıyorum 20 tane yapsın yeter.
Evet.
Yani efendim benimki kuşum 60 tane atmıyor, 50'den atmıyor. Yok kardeşim. Akıllı yapsın, alttan bağlasın bağlamasın önemli değil. Ama vurduğu an desin ki ben buradayım. Karşı taraf vatandaş ya bu ne yapıyor desin ya.
Evet.
Bu ne izliyor desin ya.
Ben eskiden bayağı oldu, uzun zaman oldu. Gökler, gökperçemliler seyrettim burada. Bayağı. Yani şey olarak bu Kırıkkale kanına dayanıyor değil mi kuşlar?
Evet. Ya Kırıkkale Keskin'den Alaaddin amcamız var. Oradan gelmem ama Alaaddin amca geçen misafirimdi, Allah razı olsun geldi. O kuşların da gitmesi Ankara'ymış.
Anladım.
O kuşların Kırıkkale'ye gitme yeri de yani onun da babası besliyormuştu. Onun da babasının babası, dede tarafı. Yani kuşlar asırlık bir kuş. Sonuçta Ankara'dan gittiğini söylüyorlar o kuşların.
Anladım.
Alaaddin amcam kendinden duydum.
Anladım.
<clears throat> Yani bu gökler bizim sevdiğimiz kuşlar. Biz normalde 20-25 sene önce kuş beslemiyormuşuz. Tamam 40 senedir biz kuş yapıyoruz ama ben Ankara İncek'te bu abilerinden aldım. Hasan abim var, Hasan Pancar.
Evet.
Mesela rahmetli Fazlı abim vardı, Nuhan abimiz var. Bunların beni davet ettiler. Şimdi biz kuşu izlemeye gittik. Cumartesi günü uçurmamışlar. Pazar günü bir kuş uçurdular. Yani cumartesi günü uçmayan kuş biraz nefes yapmış olduğu yerde.
Şey dediler hani 1,5 bardan uçuyor. Kardeşim kuş 3 saat uçtu. Kuşların içinden kalktı. Hafif şöyle bir açıl gel kuşların üzerinden bir başladı. Belki 45-50 tane atladı. Kafayı orada kalktığını gördüm ben, düzgün kalktığını. Fazla mesafeli değil, böyle 25 metre var, 20 metre var bu arada. Belki kuş, yani abartmıyorum ya, 45-50 tane atladı ya. En sonunda geldi tam kuşların üzerine vurdu, vurdu, ben gidemem abi indi, gitti.
En güzel.
Çok güzel, çok güzel. Yani o kafanın da yani o kadar düz gidip de fişeğini orada gördüm ben. Tahtayla süslemesi. Var, Allah'ıma şükürler olsun. Onlardan uçuruyoruz kardeş. Uçuruyor.
Antalya'da verdiğini, Kayseri'ye verdiğini falan duyuyoruz. Bayağı burada seyredip de götürenler oluyor.
Evet, en son
Bayağı da bu işte faaliyetlisin.
evet Silahçı Mehmet abimiz, Aytekin başkanımız vardı.
Gültekin Ayantaş, Akyurt Belediye 3 dönem belediyelik yap.
Gültekin Ayhan Taşı başkanımız. Evet, evet. Buraya misafirimiz oldu. Bir rahatsızlığı vardı. O buluşlara bakarım şöyle, o var mı bir şeyler yaparım da.
Evet.
Oradan misafirlerimiz hoşuna gitti. Onlara Antalyalı Hakan kardeşimiz var. Yörük Hakan diye. Benim <laughs> selamünaleyküm diyelim kardeşimize.
Buradan da selam ederiz Yörük Hakan'a.
Benim buraya misafir oldular. Yavruyken izlediler. Sonra bir tek geldi. Kendi aralarında 5-6 arkadaş böyle davarına ikna etmişler. Yani kuşu kötü olan davar kesecek. <laughs> Ben de kardeşim dedim sana davarı kestirmez. Yavruluğunda izlediği kuşu eki de gördü. O kardeşimize gönderdi kuşu. Yani kardeşim her yerden bana kuş geliyor ama yani sen bu kuşu bana niye verdin? Bizim hizmetimiz insanlar kardeşim. Biz satmayı bilmez, şey bilmez.
Evet.
Ne mutlu yani verebildiyseniz, o da sevindi, kardeşimi sevindirseniz çok iyi yani. Bir Antalya'da kardeşimiz varsa bugün gitsem Antalya'da beni ağırlayacak olan o kardeşimiz. Ne sebebi ne? Kuş. Bahane ama yani sevdiğimiz insanları sevdiğimiz kuşlardan veriyoruz.
Şimdi Ankara'da böyle öne çıkmayan kuşçu, kuş besleyen abilerimize inşallah bundan sonra çekim yapacağım. Bir de sizin Anadolu çoban köpekleriniz var değil mi?
<laughs> Var, var.
Bilal abi. Evet.
Evet, benim bebe heves aldı. Onlar da orijinal yani maşallah. Yiğitler.
Onları da şimdi birazdan görüntüye koyarız. Birkaç anında söyleşte bulun Bilal abi. Ondan sonra damızlık kümesine geçip damızlıkları tanıtırız.
Vallahi bu iş heves, merak işi. Yani emekli olduk, tadını aldık. Tamam, daha önce 8 saatlik vardiyelerde 8 saat çalışır, 16 saat yatardım. Beni engellemiyordu ama Rabbim emekli etmeyi herkese kısmet etsin diyeyim. Yani bu emek olmayınca olmayan bir şey.
Aynen.
Emek olacak. Sabah kalkacaksın. Yani
Çalışan insan için bu zor.
biraz zor. Biraz zor.
Zor. Tam performans alması için biraz zor. Tabii biraz da kuşları gösterebilirsek.
Yani iyi kuş hemen anında olmuyor kardeşim. Anında olmuyor.
Hazır başlattıklarını tüye girdi hayvanlar, kanatlarını kestin değil mi?
Kanatlarımızı aldık. Onlar kanatlarının gelmesini bekliyoruz. Şu beyazı yeni getirdik işte. Kanatları geldi.
Evet. Diğer taraftan getirdim.
Evet. Diğer damızlık kümesimizden getirdik. Tekrar orada bu uçurma yerine yeni getirdik.
Ben burada çok güzel kuşlar seyrettim. Yani bir 20 senedir falan beraber tanışıklığımız var.
Yok, ben her zaman uçurdum. Her zaman uçurdum.
Her tarafta da derim bir Çubuklu Avni dayı, iki Bilal abi derim uçurucu olarak.
<laughs> Allah razı olsun. Sağ ol.
Yani bu kuşa nefes açmayı, kuşa hizmet etmeyi iyi bilenlerden. Yani kuşu çabuk başlatanlardan. Benden de bir beyaz gelmişti.
Evet.
Çabucak bir başlattın yani onu biz. Ne de olsa çalıştığımızdan dolayı uçuramıyoruz yani, bu gerçek bu.
O da <laughs> evet. Kuş çok güzeldi ama kısmet değilmiş. Atmacaya gelirdik. Ama güzel kuştu.
Ne, nasip, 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 hayırlısı.
Güzel kuş. Sesiyle, gelişine maşallah güzel kuş.
Şimdi de diğer tarafta damızlık kuşlarımızı orada tanıtalım. Ondan sonra sonlandıralım Bilal abi.
Geçelim öyle.
Geçelim. Şimdi damızlık kümesine geçtik. Bilal abi, çiçek gibi kuşların çok güzel.
Ya tüy zamanı. Tüyler artık kışa hazırlık yapıyorlar. Evet. Tüyler mi?
Evet.
Yani içeride daha çıkaramaz mı? Hava kararıyor da çıkarmaz ama daha güzeller de var içeride.
Evet, bugün Ankara yağışlı olduğu için biraz hava kapalı.
Evet.
Olsun, çok güzel kuşlar tüyde. Evet. Az ve öz kuş beslemeyi seviyorsun. Aynı nesle hizmet ediyorsun. Ara ara kan kattığın oluyor değil mi?
Ya genelde bizim bunlar gök diye geçer.
Evet.
Gök dumanlı, beyaz boz. Bunlar o soydan çıkarlar devamlı. Yani gök benekleri içinde var. Bir de normal gök olan kuş yaşını aldıkça benek veriyor. Gök benekli de olabiliyor.
Evet.
Mesela boz dumanı boz benek getiriyor arada. Yani yıllardır beslediğimiz kuşlar bunlar.
Benekli olarak da böyle atıyor.
Evet, ben mesela bu kuş <laughs> boz dumanlı.
Evet. Benekli bayağı.
Benekleşti bak.
Bunlara hare diyorlar.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Biliyorsun değil mi?
İlk başta hiçbir şey yoktu.
Evet.
Bir iki yavru yumurta gördü, bir şeyler gördü. Artık
Evet.
bu şekilde almaya başladı. Şeyler de göklerden benek getiriyor böyle.
Aynen.
Ya bunlardan geçen sene misafirlerimiz vardı.
Aynen.
Adil abinin.
Adil Kayabaşı.
Evet.
Ben baba gibi severim.
Evet.
Sevdiğimi de herkes bilir. O da beni sever. Aramızda yani kuş bir vesiledir Adil abiyle. Adil abi başka bir insan.
Evet.
Yani sevdiğimiz bir insan yani böyle.
İşte derneğimizde orada Cuma gün derneğe gittik. Orada başkanım da vardı. Başkanımla beraber, başkanım bir kuş izlemeye gelin, bir kuş izleyelim, bir oturalım, bir çayımızı içelim. Adil gidelim mi? <laughs> Oradan ben de kuş puanlayacağım. Onlar da aklında kalmış pazar günü. Pazar
Gültekin Ayantaş başkanımız değil mi?
başkanım evet, yani Gültekin başkanım ben daha epeydir bilir. Çok uzun zamandır bilir. Çok da sever. Allah razı olsun. Ben de severim. Saygıda kusur etmem.
Burada aklında kalmış. Benim de söylediğim biliyor. Adil Başkan da kuş puanlamaya gidecek. O arada misafirlerimiz gelmiş. Kendilerinin.
Evet.
Bilal gelseniz nasıl olur? Başkanım gelin buyurun. İzmir'den var, İstanbul'dan var, Mardin'den var.
Hepsinin ayaklarına sağlık.
Buraya bir geldiler. Abi maşallah bir tane Arap vardı. 3-5 sefer yaptı. Ondan sonra izlemek istediğimiz bir kuş. İşte şu dumanlı perçemiz var burada.
Evet.
Oğlum şu muydu?
Evet.
O dumanlı perçemizden bir tane kızını uçuruyoruz ama yani eke kanatlarını verdik. Kuşu normal şöyle söyleyeyim. Bir saat küsür uçuyor. Sefer sayıda 8-10.
Ben
Ben kuşu hazırladım, lafını kestim. Kuşu hazırladım.
estağfurullah.
Onlar gelecek diye uçurmadım. Onlar geldi, bir gün önce uçurmadım. Bir de misafirlerimiz geldi. Kuşu bir attık havaya. 2 saat 25 dakikada hepsi beraber <laughs> sayıyorlar. Bir de kuşu gelecek diye de hepsi kuşçu. Ama böyle kuş mu olur kardeşim? Adamlar zehir gibi maşallah abilerimiz.
Maşallah. Hepsini tanıyorum.
Ya evet.
Kendilerini de tanıdığım insanlar var içinde.
Bir de kuşun nereden geldiğini biliyorlar. Kuşun oyuna geldiğini biliyorlar. Yani gezme değil. Ben geliyorum diye kuş böyle kendini şey diyor. Bir de belirli bir dakikası geçtikten sonra kuş kaçma değil. Yerinden kaçtığını zannediyorsun. Direkt hedefe ille o 3 metre 4 metre girecek. Oradan bir topla.
Hedefçi kuşlar.
Hedefçi kuş ama 2 saat 25 dakikada 15 tane yaptı. 2 tane burada indi. Dediler ki yani sen gönüllerin şampiyonusun. Urfalı abimiz öyle diyor.
Ben izlemedim ama ben bu
Çok değerli insanlar da Allah razı olsun. Face'te var. O dumanlımın hareketleri var.
sordum. Gültekin Başkan dedi ki yani Ankara'mızda, Akyurt bölgemizde her zaman dönen, iyi oynayan kuşumuz olur dedi.
Evet.
Buradan başka söyleyeceğim bir söyleyeyim var mı Bilal abi?
Vallahi bu kuşçulukta çok heves eden arkadaşlarımız var. Mesela gençlerimiz var.
Evet.
Hevesleniyorlar. Ben bu kuş camiasında şunu biliyorum. Yani çok konuşanın değil, kuşçu olacaksa eğer çok kuş uçuranın yanına gitsinler.
Aynen. İzleyip de görüp de alsınlar.
Orada göre göre alışsınlar. Çok konuştun mu çok konuşmak fazla insana şey getirmiyor. Çok konuştun mu çok konuşmak şey olmaz.
Aynen.
Gerek yok kardeşim. Çok izle, iyisini gör, iyisini besle.
Kanaat getir kendin. Ondan sonra bedelini ver.
O zamanla zaten o kendi izledikçe iyinin ne olduğunu görür.
Götür. Biz buradan bütün izleyici kitlesine buradan teşekkür ederiz. Herkese selamünaleyküm. Ismayil 78 kanalına da herkese teşekkür ederim.
Aleykümselam. Urfa'ya da selamlar İsmail abimize. Allah'a emanet olun.
Buradan yurt dışına da selamlar. Teşekkür ederiz.